Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Uzun süreden sonra yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde köyleri turlayacağız diyelim. Bu arada en son videodan bu yana gördüğünüz gibi 15 belediye binası ve 5 yıldız oldu. Bu köyde fazla bir şey yapamayacağım çünkü gördüğünüz gibi bayağı 10 milyon, 12 milyon, 15 milyon şeyler istiyor. Yan köylere bakacağız. Burada da böyle devam ediyoruz, öyle yükseltmeler. Biz yan köylere devam edelim. Şöyle o bir oflu hesabım vardı, ikinci hesabım. Onlara bakacağız. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Burada da şöyle diyeyim. Bu arada evlendim. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Eşimin ismi Gizem ve benim ismim. Ve bir tane değil, hatta iki tane çocuğumuz olacak. İsmini Güneş Erol koymak istemiştim. Onun için böyle bir şey yaptım. İnşallah bu videoyu izlediğinde kızımız olursa tabii ki, bilmiyoruz şu an cinsiyeti 2 aylık olduğu için belli değil. 2 ay sonra belli olacak. İnşallah hayırlısı olsun. Şöyle diyelim. Şuraya gelelim. Şuradaki ganimetlerimizi toplayalım. Burada neler yükseltebiliriz bakalım. Ben bu arada bu savaş 15'e 3 13 kazandık büyük ihtimal. Hero'lara yükseltmek istemiyorum çünkü savaş yaptığımız için. Onun için bakalım. Yani ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bir tane okçu yükseltelim. Ganimetimizi normal idareli kullanalım. Yoksa direkt 6 milyona direkt yükseltmeler vardı. Onu yükseltebilirdim. Şöyle gizli testalarımız var. Düşüklerinden. Nerede o gizli testamız? Gizli testa. Evet. Şu gizli testamızı yükseltelim. Kaldı 2 milyon 900 bin liramız. Kere kaldı 209. Bir tane eşimiz kaldı. Ona da ne yükseltebiliriz? Şu topu da yükseltelim gitsin. Yan köyde de yan köylere bakmamıza gerek yok. Fazla yan köylere uğraşmıyorum. Bu hesaptaki işimiz bitmedi. Bir dakika şunu olan şu şeyimiz, laboratuvarımız nerede? Laboratuvarımız. Nerede laboratuvar ya? Bakalım laboratuvarımız. Bulamadım laboratuvarı ya. Ha, burada. Köy biraz dağınık olduğu için hani arkadaşlar onun için iş yapamıyoruz. 5 milyona ne yükseltebiliriz ki? Hiçbir şey yükseltemiyoruz. 7 milyon var. Boş ver o zaman. Yan köy dediğim bir sonraki köy. Üçüncü köyümüze geçelim. Biz de bildiğiniz gibi bir sürü hesap var. Bir de şu köy açılsa.
Bakalım bu köyde ne varmış, ne yokmuş. Burada da belediye binası 11'mişiz. 1 milyon 600 bin var. Klan kalemizde bir şeyler var mı? Nah, yokmuş. Şöyle şunu da toplayalım. Bu köyde fazla bir şey yapamayacağız galiba. 1 milyon 699 bin ve 1 milyon 700 bin oldu. Bir şeyler yükseltelim bakalım. Okçu kulesini yükseltelim. Şuradaki okçu kulesimiz yükselse gitsin. 83 binde şeyimiz var. Aslında şurada geri dönüştürücüyle dönüştürebiliriz. Geri dönüştürücümüz nerede? Geri dönüştürücümüz nerede? Ha, şurada. Bakalım burada açmış mıyız? Evet. Geri dönüştürücüyle altın alsam mı ya? Yok, almayacağım ya. 1,5 milyonda bir şey yapamayacağımıza göre bu ne? Toplayalım şu cevheri. Şunu da toplayalım. Yan köyde şunları yapalım. Şunu da elmasa çevirelim inşallah. Bir sonraki köyümüze geçişimizi yapalım. Bakalım bu köyde neler var neler yok. Bazı hesapları arkadaşlar <laughs> saçma sapan şey yaptım. Hani öylesine yükselttim kalsın. Hani belediye binası son seviye belediye binası olsun ama görünüşte 10 seviye 11 seviye belediye binası oluyor. Bu hesabımızda belediye binası 13, ortada 12. Ama bunu da 5 yıldız yapabiliriz aslında. Evet, şuradan direkt 5 yıldıza verelim arkadaşlar. Bunu yaptık ama başka bir şey yükseltemeyeceğiz büyük ihtimal. Sanki iksir yok, cehennem kulesi yükseltelim. Ağır savunmalar öncelik. Öncelik ağır savunmalar, sonra okçular, büyücü kulesi, top havan, onlar yükseltilebilecek şeyler. Şunları da şöyle toplayalım. Şunu da tamam. Bu köydeki işimiz bitmiş gibi. Şöyle laboratuvardan ne yapabiliriz? Barbar'ı yükseltelim ya. Kral Barbar'dan Barbarlara yüksek seviye çıksın. Bu hesabımızdaki işimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Pardon yanlış gene aynı hesaba girdim ya. Aynı hesaba girdik. Bir sonraki hesabımız şuydu. Bakayım. O ne lan öyle? Heh, tamam. Doğru girdik aşkına. Arkadaşlar. Evet. Şu an şöyle şunu toplayalım. Burada da fazla bir şey. Oo, burada kaç bin yazıyor ya? 840 binmiş ha. Ama iksir güzel top birikmiş orada.
Şunu toplayalım şuradan. Şunları da 2600 binimiz var. Altından sıkıntı. İksirden iyi bir şeyimiz var. 7 milyon 400 bin ne yapabiliriz ya? İksirden büyük kurucuyu yükseltebileceğim mi? Büyük fabrikasını yükseltelim ya. Tamam, yükselt gitsin bana ya. Büyük fabrikası yükseldi. Minyon Press. Minyon Press de yükselt. Bunu da büyük koruyucu da yükseltebiliriz. Bu 4 gün. Olmaz be kardeş. Olmaz. Bunlar olmaz. Çünkü biz klan savaşı yaptığımız için olmuyor ya. Olmuyor ya. İksir deposunu yükseltelim. Yan köyden de şu iksir, iksir, altın, altın, elmasları toplayalım. 50. Evet. Gelelim bir sonraki hesabımıza. Bakalım bu hesapta neler var neler yok. Evet. Şunları toplayalım. Altın, elmas, iksir, zümrüt, kakaolu kek. Şunları da toplayalım. Şunları da. Şurada ne var? 5 milyon iksir mi var dedi. Of. Ben burada bu iksiri hiç toplamamışım be. Bak bunlar ben hiç sürekli savaş yaptığım için arkadaşlar bunlar biraz düşük kalmış sanki. 11 belediye binası, gene bir belediye binası şu an karşınızdayız. Baksana XL'ler, bu belediye binası ben yeni yükseltmişim galiba. Hatta hızlandırmalar devam ediyor ya. XL'ni de buraya hazır geldik. Bunları şey yapalım XL'lerini. Savunmalarda <laughs> hala bunlar dikmemiş mi ya? En son şimdi şeyden çıktık arkadaşlar. Klan Savaş Ligi'nden çıktığımız için bir de ayrıca. Evet. Bakalım şu yan köydeki iksir miksir altın onları da toplayalım bu arada. Şuradaki kütük mütük onu kaldıralım. Laboratuvarımız neredeydi ya burada? Burada. Evet. Burada benim de bir favori birliğim olan Ejder Yüzü yükseltmesi olmaz. Hadi 3, 2, 1. Hadi bu da yükselmiş bulunmakta. Onun yerine bir de 3.9 milyona X yayını bas. O topu da sonra yükseltiriz. Gelelim bir sonraki hesabımıza. Gelelim, gelelim, gelelim. Evet, geldik bir sonraki hesabımıza. Evet. Hep de yaş soruyor bana. Bu arada 27 yaşındayım arkadaşlar. Yaşlandık, yaşlandık. En son videodan bu yana bir yaş yükselttik galiba ya. En son bir bayağı bir önce atmışım video. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama. Şöyle.
Burada kaç milyon yazıyor arkadaşlar? 13 milyon yazıyor. 13 milyon. Kapasitem benim 8,5 milyon. Abo. İşte prens, milyon prens yüksel. Bunu ben almıyorum değil mi klan savaşına olarak bunları, şunları yükselt gitsin. Çünkü bu hesap klan savaş ligin klan savaşlara katılmıyor ama katılıyor muydu acaba ya? 571 katılıyor muydu? İşine katılmayan bir hesaptır. Katılıyorsa çok kötü olur. Tamam, katılmayan bir hesabı şey yapmışım. <laughs> Burada baksanız hala şey, neydi onun ismi? Duvarlar, bir seviye duvarlar var. Bunları hemen yükseltelim ya. Şöyle hızlıca yükseltelim. Şöyle yükselt yükselt. Şunları da böyle yükseltelim. Şu duvarları böyle sıralı sıralı, yeter bu kadar ya. Şunları da biraz yükselt de. Ganimeti duvarları açamayalım. En sevmediğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar duvar. Vallahi. Duvar eziyet artı. Ama oyunda bir gerçeği duvar yükseltmek gerekiyormuş ama yükseltmiyorum size. Ben size tavsiye <clears throat> yükseltin ama ben yükseltmiyorum. Şunu da yükselt. Laboratuvarımız neredeydi? Laboratuvar burada. Bakalım. Kara iksirli birlikleri kalmış ya. Ana. Buradaki her şeyi bitirmişim. Sadece kara iksir kalmış. Kara iksir burada bu köylere fazla girmediğim için ne yükselteyim ya? Ne yükseltebiliriz? Domuz binici yükseltelim ya. Şuradaki şeyi de topla. Buradaki elmasımızı alalım. Buradaki elmas, kütük, çarçurt bunları da toplayalım. Evet arkadaşlar, size son iki tane hesap göstereceğim. Bunlar da yükseltme değil. Sadece burada bir sürü daha köy var. Fazla videoda uzatmayayım. Bir seviye savunma serisi videomuz vardı biliyorsunuz. <laughs> Ama hesap artık bir seviye değil tabii ki. Çünkü böyle oyuna girmediğinde oyun kendi yükseltiyor. Şu an şöyle diyeyim. Belediye binasını 13 yapmışım. 5 yıldız. Hatta 14, 15, 16, 17, 18 öyle yükselteceğim. Şurada bunu yükseltmemi istiyor. Tabii X, ben bununla fazla saldırı yapmadığım için X'e toplayamıyoruz. Bu böyle bir köy olmuş. Yani köy zaten Mortin Gençtraze olmuş. Bir de şu elmas gelsin. Heh. Bir de şöyle bir köyüm var. Bu da öylesine en son açtığım bir hesaplardan bir tanesiydi. 11. 11. 12. hesabım ne? Bunu da gördüğünüz gibi normale bakıldığında 15 15 15, yani 15 belediye binası ama bakıldığında 9 8'den hallice diyeyim. 8 belediye binası denilebilecek bir seviyede şu an.
Yani bunu şu çırağı da buna hızlandırma yapalım. Yani bu da böyle bir köydü. Gelelim ana köyümüze, ana hesabımıza. Ana hesabımıza gelelim. Gördüğünüz gibi burada belediye binası 15 bir köyümüz var. Bu köyde ben yeni geçtim daha birkaç hafta oldu 15 belediye binası oldum. Şöyle şöyle birliklerimiz, büyülerimiz, kahramanlarımız, belediye binası 14'te yani bir minyon prens hariç hepsini max olarak geçtim. Hayvanlarda yani idare eder gibi bir şeyler gibi. Yani ama Klan Savaş Yıldızı'nda 1903 kupa yıldız kazandım. Bu şekilde idi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza da abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.